Balıkesir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne gelen kuyuya köpek düştü ihbarıyla yola çıkan ekip, Bursa-İzmir Çevre Yolu Galeriler bölgesinde bir tarlada bulunan kuyunun başına geldi. Bir itfaiye eri beline bağlanan halat ve merdivenle kuyunun içine indi. Arkadaşlarının da yardımıyla kuyunun içine inen itfaiye eri köpeğe önce tasma taktı. Daha sonra köpeğin tasmasına takılan bir iple yukarı çekilen köpek itfaiye ekibinin başarılı çalışmaları sonucu kurtarıldı.
Sen bırak onu, bırak. Az daha aşağı in. İn in in.
Abi olmayacak ya, aşağı inecek oldu ya.
Sen bak, bırak onu.
Tasmadan da bağlayacağım.
Köpek korkmuş köpek.
Ver onu, ver bana geri.
Alamazsınız abi.
Çıkacak o, çıkacak çıkacak.
Az daha gel. Biraz daha gel.
Çık.
Yavaş yavaş.
Yerleştir azıcık daha şeyi.
Bak yerleşti o tam şey kaldı.
Tamam, o yerleşti.
Yan kancayı bir de kırıyor da.
Gökhan sen aşağı in Gökhan.
Almayacak, almayacak.
Tamam, çıkmaz galiba.
Hadi.
Çek öbür tarafa ipi.
Hadi gelin.
Çek biraz. Hiç boşluk verme, hiç. Devam et.
Bu sefer çıkar.
Çek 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 çek.
Yavaş yavaş. Yanaş.
Şimdi al. Şimdi al.
Tut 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 tut.
Ne amına kodum be.
Yere düşmesin bak.
İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yangın başta olmak üzere trafik kazalarındaki kurtarma çalışmalarında ve zaman zaman da çeşitli yerlerde mahsur kalan hayvanları kurtarmadaki başarısıyla dikkat çekmekte.